Eski C H P Genel Başkanı Hikmet Çetin, C H P İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin'in kayyum atandığı bir günde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti. Bu ziyaret büyük tartışma konusu olmuştu. Çünkü sosyal medya hesabından da paylaştı o ziyarete ilişkin fotoğrafları. Sonrasında ise Murat Kurum'a bir ziyaret gerçekleştirdi Hikmet Çetin. Bu ziyaretlerin perde arkası, gerekçesi merak ediliyordu. Gazeteci Nevşin Mengü de kendisine bir telefon açtı ve bu ziyaretlerin perde arkasını sordu. Çünkü Hikmet Çetin Halk T V'de Ece Üner'in program konuğu olmuştu. Telefon bağlantısı yapmıştı. Orada yapmış olduğu açıklamalardan açıkçası ben hiçbir şey anlamamıştım. Birçok seyircinin yorumuna baktığımda da aynı fikirdeler. Gerekçesini Nevşin Mengü'ye açıklamış. Diyor ki, Hikmet Çetin, Devlet Bahçeli, Murat Kurum ile görüşmeler gerçekleştirdi. Çetin'i aradım, görüşmeleri sordum. Hikmet Çetin, Devlet Bahçeli'ye belediye başkanlarının tutuksuz yargılanması gerektiği, bu kişilerin kaçma ya da delil karartma durumlarının söz konusu olmadığını aktardığını söyledi. Çetin elini taşın altına koymuş. Elimden geleni bu süreçte yapacağım diyor. Hikmet Çetin yaşı doksana ermişken bakın Cumhuriyet Halk Partisi için mücadele veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özgür Özel'in yanında yer alıyor. Kemal Kılıçdaroğlu ve Gürsel Tekin gibi isimler ise C H P kuşatma altındayken bu kuşatmaya yardım etmeye çalışıyorlar. Kuşatmaya çalışanların yanında olmaya çalışıyorlar. Bunu da tarih yazacak işte. Hikmet Çetin ise yaşı doksana ulaşmasına rağmen Özgür Özel'in yanında dimdik bir şekilde duruyor.